Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Ben nereden bileyim lan? Kur'an'da sen. Hüseyin amcam öldüğü için Kur'an'ındayız şu an.
Evet, Kur'an'ındayız daha. Arkadaşlar gel benim arkamdan.
Sevinci de göster.
Evet arkadaşlar, bu da benim.
Bu da YouTuber. Bu YouTube. Bu YouTuber. Ben de YouTuber.
Tamam, gel, Gel benimle. Evet arkadaşlar, size evi göstereceğim. Burada abim oturuyor. Burada bir tane eşol eşek oturuyor. Eşol eşek yatıyor. Ama
Eşyalar şeklinde o daha çok.
Hiç belli etmeyin. Burada annemler var falan.
Zafer rengimi göster.
İşte burada da biri var. Gelin. Gelin arkadaşlar. Kapıyı açsana.
O benim annem.
Ne?
Benim annem o.
Tamam, kapıyı aç. Kapıyı açsana, kapıyı açsana, kapıyı açsana.
Hayır.
Niye? Hemen kapıyı açsana.
Metin abime söylerim anca.
Niye ki? Dur bakayım. Çık bakayım bir, çık çık çık.
O bizim değil Ömer, o kimin? Sor bakayım.
Evet arkadaşlar, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Buradan buradan.
Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Meryem gel. Evet arkadaşlar, buranın üstü var ama üst kilitli olduğu için.
Gidelim. Gel kanka gel gel gidelim. Belki anahtar vardır.
Anahtar yok ki oğlum. Evet arkadaşlar.
Şu anda binadayız bu arada.
Evet arkadaşlar, şu anda binadayız.
Beni takip et.
Ne oldu?
Aşağıya gelin bakayım. Buyurun. Gelin oğlum. Hadi. Yukarıda amcan yok bak. Niye çıkıyorsunuz yukarı? Geçin içeri. Hadi geçin orada oturun.
Nerede? Babaannemin odasında.
Evet arkadaşlar.
Orada oturun.
Burada biri yatıyor.
Lan oğlum orada oturun. Orada bak sağ taraftaki odada oturun.
Ha bak şey var. Baba adamın şey var. Nasıl içi boş ya?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradayız.
Mesela videom bitmiş.
Çıkın odadan, niye dolaştınız buraya?